Bizim bir ev işi vardı ya hani babacığım. Yani arkadaşım iyice sıkışmış artık. Bir an önce karar vermek lazım. Yoksa başka ev arkadaşı bakacak kendisine.
Konuşuruz kızım, tamam, peşinden koşan yok. Hayırlısı.
O oğlanla bir başına nasıl çekip çevirecek o evi? Ah bu Hatice Hanım, ah!
Teyze, başlayacağım Hatice'sine de neticesine de. Ya bir dur, izin ver.
Çok ayıp.
Aa, ne kadar ayıp laflar.
Bu ne sabırsızlık sendeki ya? Bıktı mı bizden o kadar?
Oğlum bir de sen karışma, sus. Sen karışma.
Heh.
Hüsnücüm kahvelerimiz hazır.
Ee, balkonda içelim mi canım? Hava alalım. Bastılar bana burada.
Tamam.
Hmm, basarlar Hüsnücüğüm, basarlar.
Ya, lütfen.
Tamam tamam. Genç kız. Özlenmiş. Eve bakılır, arkadaşına bakılır. Zaten rahat etmezse kalkar gelir. Hem ne var yani, insanlar şehir dışına gönderiyorlar çocuklarını okumaya. Ben de öyle uzakta okudum, anlattım ya sana. Onun da keyfi, tecrübesi de başka olur yani hayatım. Yani tabii yine sen bilirsin. Senin için nasıl rahat edecekse.
Vallahi güzelim. Kazık kadar kız.
Yani.
Bakar başının çaresine tabii, orasında değilim de. Ama işte evlat tabii. Günü gelince gidecek. Bunu da biliyorsun da. Yani vedalaşamıyorsun içinde bir türlü gibi.
E diğerleri dünyanın bir ucunda.
O yüzden.
Şule yine aynı şehirde olacak. Daha da bir yere gitmiyor aslında.
Evet evet doğru söylüyorsun. Bakacağım. Yani düşünüyorum ama olumsuz da değilim yani meseleye.
Bir kendi gözünle görünce belki daha da siner içine.
Eline sağlık.
Şeker de veriyorum Hüsnü amca.
Alırım canım, sağ ol. Eline sağlık. Bunları sen mi yaptın?
Ben yaptım. Çok kolay, internetten buldum tarifini. Bakalım beğenecek misin?
Ben de çok güzel tarifler buluyorum, kaydediyorum hep. <laughs> İnşallah taşınınca beraber yapacağız Yasemin'le. Hep konuşuyoruz.
Evde tabii sıra gelmiyor sana değil mi mutfak için? <laughs>
E yani.
E Yasemin'cim, okula da yakın ev.
İki durak buradan Hüsnü amca. Hava güzelken yürüyorum ben. Çok da keyifli oluyor.
Olmaz mı? Hı? O. Aynen. Onlar nerede?
Balıkesir'de onlar.
Hı.
Babam bir hayvan çiftliğinde muhasebede çalışıyor. Annem ev hanımı. Bir de iki ufak kardeşim var. Ortaokuldalar daha.
Aynı bizim düzen gibi aslında baba.
Öyleymiş evet kızım. Çok selamlarımızı söyle. Tanışırız inşallah bir gün.
Baş üstüne tabii ki. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Karar verebildiniz mi? Şule taşınacak mı yanıma?
Bu buna ne olmuş böyle? Kenarda duruyor.
O şey, e, bozuldu da elektrikçi çağıracağım, bir türlü müsait olamadım.
Hı hı.
Babacığım bir şey sormuştu ya Yasemin.
Tornavida falan var mı? Ben halledeyim. Şimdi dünyanın parası o. Ustanın gelmesi gitmesi.
Var tabii tornavida.
Hadi sen getir bakayım bana onu. Eh, ben şimdi şunu bakayım bir. Evet. Nesi varmış? Evet. Bunu da buraya taktık mı? Evet. İşte bu kadar.
Ay sağ olun vallahi Hüsnü amca. Kaç gündür orada öyle duruyor. Hallediverdiniz.
Yasemin benim babamın elinden her iş gelir.
Güle güle kullan Yasemin'ciğim. Eh, şunu kapatalım, gündüz gündüz yanmasın. Bana müsaade. Ben merkeze geçeceğim. Daha dünya kadar iş var. Şunu da vereyim.
Babacığım daha konuşacaktık. Hem ne diyorsun, izin veriyor musun?
Konuşuruz daha güzel kızım, konuşuruz. Ne acelemiz var yani. Hadi, hadi. Akşama gecikme. Çok mutlu oldum. Çok memnun oldum.
Ben de. Teşekkür ederim.
Eh, şuradan mıydı? Evet.
Tamam dedi. Yasemin'le tanışalım dedi. Kabul etti yani. Sonra fikrini mi değiştirdi anlamadım.
Düşünüyor işte kızım. Bu işler hadi öyle aceleye gelmez. Rahat bırak adamı.
Ya bırakıyorum da sınavlarım başlayacak. Bir an önce çıkmam lazım.
Ne oldu? Hüsnü amca izin verdi mi?
Bilmiyorum ki. Bana mı güvenmiyor acaba?
Yok be kızım, ondan değil.
Bu ara yoğunlar ya, düşünmeye fırsatı zor olur. Zaman ver biraz çözülür. Hadi kalk.
Şşş, hayırdır? Kim o?
Hiç ya, arkadaşım komik bir şey göndermiş.
Ne zaman başlıyor yeni hayatın?
Bilmiyorum ama sabırsızlıkla bekliyorum.
İlk misafirin olarak ev hediyeni hazırladım.